İsrail, İran, öte yandan Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri yüksek gerilimi üçüncü Dünya Savaşı'na sebep olur mu? Bugünkü konumuzun konu başlığı bu. İran ve İsraillerin geçmişten gelen açıktan ve gizliden, daha çok açıktan kadim bir dostlukları var. Dostluklarının temeli e, ilk Yahudilik dinini kabul eden devletlerden bir tanesi de geçmişteki İran devletidir. Hatta onların krallarından bir tanesi de e, Yahudilik dinini kabul etmiştir. Din olarak kabul etmişlerdir. Bu yüzden bu iki milletin birbirine düşman olma olasılığı sıfırdır. Ancak bunların kavgaları birbirlerine destek olur. Birbirlerine yardım eder. Yani bu da e, o insanların danışıklı dövüş yaptıklarını gösterir. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey var. E, bu insanların, bu iki topluluğun kavgası diğer milletlerin işine gelebilir. Nasıl gelebilir? E, Doğu ve Batı iki kutuba ayrıldı. Doğu bloku ülkeler, Batı bloku ülkeler. Doğu bloku ülkelerin içerisinde Rusya, Hindistan, Çin, İran, e, Batı bloku ülkeleri içerisinde de Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve diğer milletler vardır. Ve bu iki topluluk birbirine görünür ya da görünmez biçimde e, diş bilemekte ki zaten Ukrayna Savaşı da var. Ukrayna Savaşı'nda Rusya'yı e, Ukrayna'nın batağına sürüklediler. Rusya ile Ukrayna e, batakta mücadele ediyor. Ama aynı zamanda Çin el altından ve açıktan e, Rusya'nın yanında olduğunu her yerde beyan ediyor. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İsrail de bir arada. Hatta diğer bazı Avrupa ülkeleri de aynı şekilde. Ee, bu durumda ne olur? Ee, Rusya ve Çin İran'ı e, şöyle yapabilir. E, nasıl anlatayım bunu? Hani e, kapı olarak hani savaşın kendilerine sıçramasını engellemek için ön plana İran'ı atarlar. İran'la İsrail kapışırken kendileri işlerine bakarlar. Ama bu eninde sonu e, Amerika Birleşik Devletleri'nde İsrail'i desteklemesiyle e, Üçüncü Dünya Savaşı patlak verebilir. Çünkü İran'da olacak bir savaş ister istemez Rusya'yı da Çin'i de etkiler. Yani Batı'nın ekonomik sıkıntıları var. Bu ekonomik sıkıntılarının e, kaynaklarını Asya olarak görüyor. Asya'da aynı zamanda e, Çin büyük bir güç oldu, süper güç oldu. E, Amerika kendisine rakip istemiyor ve Amerika zaten sıkıntıda. E, Çin'de, e, Rusya'da ve diğer e, Doğu bloku ülkelerinde bakir, metalik maden topra- ma- madenler var ve e, ekonomik güçten, güçte de yükselmeye başladılar. Artı Çin çip teknolojisinde de elinde tutuyor. Ve çip, çip teknolojisi elinde olduğu için, Asya'da olduğu için e, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin işine gelmiyor. Yani her şeyin başı para. Muhtemelen e, savaş çıkartmaya çalışacaklardır. Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkartmaya çalışacaklardır. Eğer olası bir savaş durumunda e, nükleer savaş olur mu? Nükleer bomba kullanırlar mı? Nükleer savaş e, ancak şöyle olur. Bir taraf yenilmeye yüz tutarsa, hani iyice sıkışırsa, e, hani ben yok oluyorum, karşı tarafı da yok edeyim mantığıyla nükleer bomba atabilir. E, çünkü şöyle düşünün, vahşi bir hayvan köşeye sıkıştığı zaman hem hırlıyor, hem dişlerini e, gösteriyor, hem tırnaklarını gösteriyor, e, saldırmaya çalışıyor, yani yok etmeye çalışıyor. E, böyle baktığın zaman da sıkışan ve korkan, ürken, yok olmaktan korkan bir topluluk, bir devlet her türlü e, saldırıyı gerçekleştirebilir. Türkiye taraf olmalı mı? Türkiye kesinlikle olası bir savaş halinde hiçbir şekilde e, gizli ya da açıktan taraf olmamalıdır. Hiçbir taraf olmamalıdır. Bu savaşı e, taraf olsak bile, mesela taraf olduğumuz taraf kazansa bile biz kazanmayız. Bizim ülkemizin bulunduğu jeopolitik durum e, herhangi bir toplulukla savaşa girip kazanmış olsak bile e, kaybettirirler. Çünkü bizim topraklarımız çok kıymetli. Onların derdi aslında bizim topraklarımız. Yani biz Türkiye olarak herhangi bir tehlikeye karşı her zaman teyakkuzda olmalıyız. E, ülkemizi savunma halinde bırakmalıyız. Yani e, bütün tedbirlerimizi almalıyız. Hani bize mecbur bırakmadıkça hani kolay kolay asla ve asla savaşa girmemeliyiz. Ve ülkemizin ve halkımızın refah düzeyini e, standart durumda çalışma, tutmaya çalışmalıyız. E, çünkü e, dünya milletleri savaşırken aynı zamanda ekonomik güç de kaybedecekler. Bu ekonomik güç bizim ülkemize de sıçrayacak. Hani e, bir yerde e, ekonomik güç düşmeye başladığı zaman diğer yerleri de etkiler. Bizim etkilenmememiz için e, ciddi anlamda tedbirlerimizi almamız gerekiyor. Ve mümkün mertebe e, mültecilere kapımızı kapamamız gerekiyor. Bizim zaten yeteri kadar ülkemizde mülteci var ve halkımızın durumu iyi değil. Bizim kendi ülkemizin e, olağanüstü hal e, şeklinde e, savaş, etrafımızda savaş olurken bizim kendimizi korumamız gerekiyor öncelikle.
Türkiye üzerinden İran'a verilecek bir cevap, İran ve Rusya'nın hedef tahtasına Türkiye'yi koymasına sebep olur mu? Evet, kesinlikle olur. Türkiye'den e, İran'a atılacak bir bomba, bir nükleerin hedef tahtasına Türkiye'yi koymasına sebep olur mu? Evet, kesinlikle olur. Türkiye'den e, İran'a atılacak bir bomba, bir nükleer füze ya da e, normal başlıklı bir füze e, direkt İran hedef tahtasına oturtur Türkiye'yi. Ki e, savaş halinde bir ülke e, orada insanlar var diye düşünmez, vurur. E, tabii ki bizim Türkiye topraklarında e, NATO üsleri var, Amerika Birleşik Devletleri'nin üsleri var. Bu üslerin kesinlikle kapatılması gerekiyor. Hiçbir şekilde İran'a ya da Rusya'ya ya da başka ülkeye bizim topraklarımız üzerinden bir saldırı gerçekleştirilmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu başarabilirsek ne İran'ın ne Rusya'nın ne de başka ülkenin e, hedef tahtası olmayız. Bu da e, bizim açımızdan, e, kendi geleceğimiz açısından e, daha sağlıklı olur. E, eğer Türkiye zorla bir savaşa çekilirse savaşın sonuçları Türkiye için hiçbir şekilde iyi olmayabilir. Kazansak dahi e, iyi olmayabilir. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda e, bizim ittifak yaptığımız ülkeler kaybetti. Fakat savaşları biz kazandık. Kazandığımız halde biz de kaybedenlerle beraber e, çok ağır müeyyidelere, ağır antlaşmalara e, maruz kaldık ve hala e, bedelini ödemekteyiz. E, bizim e, bu savaşa çekilmek istememizin nedeni de e, ve bizim daha dikkatli olmamız gereken konulardan bir tanesi de Mezopotamya toprakları, e, Fırat ve Dicle arası. Biliyorsunuz Dicle ve Fırat Nehri'nin kaynağı e, Türkiye'den çıkıyor. E, Basra Körfezi'ne kadar gidiyor ve İsrailliler buraları kendilerine kutsal mekan eylemişler ki öyle bir şey yok. Bunlar tamamen kendilerinin hedefledikleri kendi e, hayalleri, kendi ütopik hayalleri ve bizim e, bu ütopik hayallerine karşı da dikkatli ve tedbirli olmamız gerekiyor. O yüzden e, bu savaştan uzak durmalıyız. E, hiçbir şekilde taraf olmamalıyız. E, kendi ülkemizin üslerinden, Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da NATO üslerinden Karşı tarafa e, bir tane dahi saldırının olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani sözün özü, biz Türk devletinin bin kat daha uyanık, bin kat daha akılcı ve bin kat daha soğukkanlı olması gerekiyor. Eğer böyle e, akılcı, uyanık, soğukkanlı olursak ve projelerimizi bizim lehimize üretirsek ve dünyada olup, olup biteni kendi lehimize çevirmeyi başarırsak geleceğin süper gücü biz oluruz. E, onlar da kendileri savaşmakla kalırlar. E, o yüzden çevremizdeki kötü olayları da kendi lehimize çevirmeyi başarmak zorundayız. Hepinize iyi akşamlar.